Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber İhtiyar Matematik'te bir problem sorusu çözeceğiz. Tam problem de sayılmaz ama e, T Y T'de çıkabilir, sorulabilir bir soru veya başka denemelerde görebilirsiniz. Sorumuz Karekök Yayınlarından olacak. Hemen sorunu okuyup soru çözümüne geçelim. Soruda diyor ki çemberlerin içine aşağıda verilen kurala göre sayılar yazılarak sayı üçgenleri oluşturulacaktır diyor. Kural şu şekilde. Önce en üst satırdaki dört çemberin içine soldan sağa doğru, yani soldan sağa doğru bu şekilde artan ardışık sayılar yazılacaktır diyor. Sonrasında ise yan yana olan iki sayının toplamı, mesela dört ile beşin toplamı dokuz. Bu şekilde toplayacağız. Ee, nerede kalmıştım? Çizgilerin birleştiği alt satırdaki çembere yazılacak. Sonrasında sayı üçgenleri tamamlanacaktır. Örneğin diyor, bu örneği de bize vermiş. Şimdi soruda diyor ki bir sayı üçgenindeki en büyük tek sayı kırk yedi olduğuna göre bu sayı üçgenindeki en büyük sayı kaçtır sorusunu soruyor bize. Yani ne demek istiyor? Bir üçgen elde edeceğiz bunun gibi. Buradaki en büyük tek sayı kırk yedi olacak. Sonrasında ise kırk yediyi bulduktan sonra en son sayının, yani en büyük sayının kaç olduğunu soruyor. Şimdi onun öncesinde size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mesela tek artı çift bir sayıyı topladığımız zaman ne çıkar? Tek çıkar. Ufak bir örnekte bir artı iki eşittir üç. Bu da nedir? Tek. Aynı zamanda tek artı teki toplayacaksak ne çıkacak? Çift çıkacak değil mi? Neden? üç artı üçü toplayalım. Ne gelsin? altı gelsin. altı sayımız da çift. Yani bu hatırlatmayı yaptıktan sonra şunu da söyleyebiliriz. Çift artı çift de zaten çifttir. Artı çift eşittir çift. iki artı iki eşittir dört. Şimdi bunu neden yaptım? Arkadaşlar buraya baktığımız zaman ardışık sayılar yazacağız ya. Mesela bundan bağımsız bir örnek verecek olsaydık burada çiftle başlamış ya, ben tekle başlamak istiyorum. Tek bir sayı yazdım. bir, iki, üç, dört. Her halükarda tek ve çift toplayacağım için burası tek gelecek. Çift ve teki topladım, yine tek gelecek. Tek ve çifti topladım. Şu ikisinden dolayı yine tek gelecek. Sonrasında tek tek sayıları toplayınca çift gelecek. Tek tek sayıları topladım, çift gelecek. Çift çift sayıları toplayacağım, çift gelecek. Bu örneği gösterdikten sonra artık en büyük tek sayının kırk yedi olduğu bir yer göstermek istiyorum. Bu üçgene baktığımız zaman, bu üçgene baktığımız zaman buradaki en büyük tek sayının kaç olduğunu görüyoruz? on üç. Dikkat ederseniz yirmi, yirmi dört, kırk dört hep çift sayılar. O zaman ben bir tane yuvarlaklardan oluşan üçgen oluşturmak istediğim zaman şu çizgiler yuvarlak olarak düşünebilirsiniz.
O zaman ben bu kırk yedi sayısını nereye yazacağım? Buradan yola çıkarak getirdim, getirdim, getirdim. Buraya yazdım. kırk yedi. E şimdi arkadaşlar ardışık olduğu için e buraya da kaç yazacağım? kırk beş yazacağım. E buraya da kırk üç yazacağım. Ardışık tek sayılar. Buraların bir önemi yok. Buralara bir şey yazmama gerek yok. Zaten ben en büyük tek sayının olduğu konumu buldum. E şimdi bu ikisini toplayacaksam kaç gelecek? kırk altı, doksan iki gelir. Bu ikisini toplayacak olursam kaç gelecek? seksen sekiz. Ve son olarak bu iki çift sayıyı toplarsam yüz seksen gelir. Cevabımız buradan C seçeneği. Umarım anlaşılır olmuştur.